Merhaba, Bir Cevap Buldun mu Sorulara programında Mustafa Hoş'la karşınızdayız. Bugün elbette Sinan Ateş cinayetini konuşacağız. Bu cinayetin yankılarını, dördüncü gün oldu bugün. İddialar havada uçuşuyor, bir takım bilgiler var. Açıklamalar gelmeye başladı, bir sessizlik vardı. O sessizlik yavaş yavaş bozuluyor. Ama yani en ilginç yanı işte Gülsuyu'dan kalkan bir çete üyesinin, aranan bir çete üyesinin Ankara'da cinayet işlendiğini söylenmesi. Ne düşünüyorsun Mustafa? Nedir sence bu manzara?
Yani şöyle şimdi Sinan Ateş görevde olsa herhangi birisi ona bir hakaret etse ne olabilirdi?
Evet, bir
Yani ortalık yangın yerine çevrilirdi her anlamda. Yani Ülkü Ocakları Genel Başkanı olsa bu hani eleştirilse bile reaksiyon çok sert oluyor. Hani oradaki etki tepki açısından bakmak açısından da biraz daha düşünelim diye söylüyorum. Yani bir cinayet, suikast düzenleniyor. Hem de Cuma namazı sonrası ki bunun bir anlamı vardır. On cenahta Cuma ve camilerde cinayet işlenmez.
giderken giderken evet.
Yani sadece bir tane örneği var benim hatırladığım. Metin Yüksel olay 79'da Akıncılar Derneği Başkanı, o dönemin Milli Görüş Gençlik lideri Metin Yüksel Cuma çıkışı öldürülmüştü. Onu da yapanlar yine ülkücülerdi. Onlar sonra Yeşil Kuşak ülkücüleri olarak adlandırılmıştı.
Hatırlatalım, bu Metin Yüksel cinayeti bu açıdan benzetiliyor. Çünkü Metin Yüksel bir liderlik vasfı olan, geleceği o dönemde de etkili olan ve geleceğin liderlerinden biri olarak gösteriliyordu. Onun ortadan kaldırıldığı söyleniyordu o dönemde. Çok söylendi daha sonra da. Bazı isimlerin, hatta Erdoğan'ın önünün açıldığı söylendi. Burada da Sinan Ateş için benzer yorumlar var.
Yani evet, belki biraz oradan gidersek daha net anlamaya çalışabiliriz. Yani Metin Yüksel'le ilgili ayrıntılı araştırma yapmış bir gazeteciyim ben de. Metin Yüksel'in ölümüyle birlikte Milli Görüş cenahında bir eksen kayması da oldu, değişikliği oldu. Yani Metin Yüksel Şia'ya yakın, İran'a yakın birisiydi. Sonra tamamen daha Amerika'ya yakın, daha o batıya yakın bir oluşum oldu orada ve
İkinciye geldi. Evet.
evet, Metin Yüksel aynı zamanda yani o dönemde Tayyip Erdoğan'a atfedilen her şey aslında Metin Yüksel'dir.
Hı hı.
Anlatılan, Tayyip Erdoğan'mış gibi anlatılan bütün o mitler, hikayelerin asıl kahramanı Metin Yüksel'dir.
Evet.
Akıncılar Derneği'nin başkanıdır. Yani o dönemde adı efsane gibi hatırlanır. Hatta bir çatışmada, sol grupla bir çatışmadan 3 kurşun yarası alarak sağ çıkmayı başarmıştır ve ondan sonra da adı orada bir efsaneye dönüşmüştür. Yine Tayyip Erdoğan'ın ilk gözaltına alındığı olayın da planlayıcısı, yani asfaltta toplu namaz kılma planlayıcısı ve uygulayıcısı yine Metin Yüksel'dir. Yani Metin Yüksel'in bulunduğu konum ve yakınlık, siyasi olarak yakınlığa baktığımızda çok önemli bir siyasi suikasttir. Yani milli görüşte tamamen bir eksen kaymasına yol açmıştır. Şimdi Sinan Ateş'te de hani Cuma namazı çıkışında olması benzerliği var. O cenahta yani bu tip olaylar, cinayetler ya da kriminal olaylar namaz sonrası olmaz, camide olmaz. Aynı şekilde oluyor ve
Evinden oluyor zaten. Evinden çıkmak üzereyken. Giderken namaza sanıyorum.
evet, yani sonuçta namazda bağlantılı olması açısından önemli.
Evet, evet.
Oraya gittiği için.
Burada bir şey var. Şimdi 2019'da başlayan, aslında 2016'da da örnekleri var bunun da. MHP ile ilişkilendiren ve muhaliflere yönelen bir şiddet dalgası var, işte gazetecilerin dövülmesi. 2019'daki seçimlerle ve o zaman İyi Parti ile de, İyi Parti'ye kanalize olan bir takım politikacı ve gazetecilerle de ilgili. Daha sonra bir de 2021'de var bunun devamı. Bununla ilişkilendiriliyor ve deniyor ki işte aslında bir uyarı şeyiydi. Mersin'de Ülkü Ocaklarından birileri gidiyor, Çağrı Ünel'in üzerine gönderiliyor daha doğrusu. Biri öldüğü için burada işte bir profesyonellere devredilmiş falan deniyor ama burada benim en çok dikkatimi çeken şu, bir aranan uyuşturucu çetesi üyesi geliyor Ankara'da cinayet işliyor. Bu ilişki nedir? Yani bu bir siyasi partiyle bir sokak çetesi arasındaki bağ nedir? Bu yanıyla Susurluk'tan çok daha önemli bir şeyi gösterdiğini düşünüyorum ben bunun. Biraz Susurluk kazasıyla karşılaştırılıyor ama çok daha ötesinde bir tür özel harp misyonunun, gayri nizami harp mantığının, ilişkilerinin siyasi alanı kapladığını düşünüyorum artık.
Ne dersin böyle bir şey?
Yani başından beri zaten şöyle bir durum var. Bu işte belli isimlere yönelik saldırılar, yani hepsinde aslında şöyle bir cezasızlık şeyi çok net bir şekilde göründü.
Evet.
Yani bu cezasızlık, imtiyazlı olma hali, bana nasılsa bir şey olmaz hali, yani sonuçta yasal olmayan her şeyi doğurur.
Evet.
Yani bu açıdan bakıldığında bu bir aynı zamanda bir iç hesaplaşma gibi de duruyor. Çünkü hemen suikast sonrası MHP'den istifaların sosyal medyada bu kadar çok dile getirilmesi, aynı zamanda orada MHP'de bir liderlik yarışının ismi olduğu söylenmesi, ya bütün bunlara baktığında bu siyasi bir cinayet. Yani herhangi bir adli cinayet değil, siyasi bir cinayet. Gelişmelere bakıldığında da hani bütün bu suskunluk, İçişleri Bakanı 4 gün sonra konuşuyorsa bu konuda, her konuda bir fikri var ve bir şey söylüyorsa, 4 gün sonra konuşuyorsa ve bazı soruları yanıtsız bırakıyorsa, mesela milletvekilinin evinde bu zanlılardan birisinin yakalandığı sonra serbest bırakıldığı gibi soruları yanıtsız bırakıyorsa ortada belli ki başka bir şey var. Büyük bir iç hesaplaşma var. Aynı zamanda iktidar dinamikleri açısından da bir güç savaşı var. Hani sadece bir cinayet, bir ölüm değil.
Evet.
Onun arkasında bambaşka, az önce senin bahsettiğin yapılanma ve bunun dışında da büyük bir siyasi hesaplaşma, bir güç savaşı da görüyoruz.
MHP, AKP ve Soylu, Bahçeli, Erdoğan ve Soylu arasında bir denge, MHP'nin Bahçeli'nin verdiği destek vardı Soylu'ya. Burada bunun biraz da değiştiği söyleniyor. Yani Bahçeli'nin o desteği kalmayabilir. Bir de hep şu da var, çok komplo teorisine dönüşmese de şöyle bir şey var. Bu cinayetin soruşturmasında, daha doğrusu bu bir şiddet sarmalı var MHP'de ve onun üzerine bu cinayet geliyor. Dolayısıyla o geçmişteki sarmalın da sorgulanmasına yol açacak. Ve beş parçaya bölünmüş ülkücüler aşağı yukarı. Onlar arasında da bir çatışma doğurması mümkün bir durum bu. Çünkü çok gergin herkes. Taraflar oluşmuş durumda şimdiden. Buna yönelik bir organizasyon, bir üst el aranabilir mi, düşünülebilir mi? Yani hem MHP'nin o şiddet sarmalı dolayısıyla o tarafı rehin alacak, hem bu yandan işte ülkücüler arasında acayip görülmemiş bir kavgaya yol açacak bir girişim, bir şey. Böyle düşünülebilir mi?
Yani öyle de bakılabilir ama bir taraftan da şu var Cengiz. Şimdi Tayyip Erdoğan güç ve yetkiyi paylaşmayı sevmeyen bir siyasetçi.
Ve burada da şöyle bir orantısız kendine göre geçmişteki iktidar nasıl yürüttüğüne bakarsak, hani bütün sorumluluk AKP'de ve Tayyip Erdoğan'da, güç dengesinde neredeyse MHP daha ağırlıkta ama hiçbir sorumluluğu yok. Yani bu Tayyip Erdoğan'ın çok sürdürülebilir gördüğü ya da göreceği bir durum değil. Yani bu cinayetle birlikte, suikastle birlikte bazı dengeler de değişecek büyük bir ihtimalle. Hani şöyle, şimdi normal bir dönemde bütün bu iddiaların doğru olduğunu varsayarsak
Hı.
ve bir soruşturma süreci olursa MHP'nin kapatılmasına kadar gider.
Varabilir.
Çünkü hani MHP'nin milletvekilinden söz ediliyor, MHP'nin yöneticilerinden söz ediliyor ve onlarla bağdan söz ediliyor. İl yönetim kurulunda olan birisinin bu para trafiğinden söz ediliyor. Bütün bunlara baktığında bu illiyet bağı MHP açısından çok başka bir şeye yol açar. Hani buradan bakıldığında hani uzun bir süredir MHP'nin kontrolündeki bir Cumhur İttifakı'ndan aslında bahsedebiliyorduk.
Evet.
Şimdi bu dengeler değişebilir. Yani bu dengelerin değişmesi ve bundan sonra olabilecekler açısından bu soruşturma başka kozlara da yol açabilir. Yani biz bütün bunlara baktığımızda bu cinayetin gerçek sebebini öğrenemeyeceğiz gibi geliyor bana.
Bir de şöyle bir ben birkaç kişiyle konuştum. Hani isim vermeden şöyle bir süreçten söz ettiler. Bu Sedat Peker'in dikkat çektiği bir şey vardı. Çatışma yaratmak, sokağa çekmek istiyorlar, çıkmayın vesaire diye. Ve kendisinden beklenen bir paramiliter yapı, bir şey siparişi olduğunu söylemişti. Bir grup oluşturmak ya da bu korku iklimini yaymak, böyle bir işlevi olduğunu söylemişti. Bunun için organize suçla ilgili, organize suç gruplarıyla ilgili ülke çapında bir organizasyon olduğu seçimlere yönelik. Ama bu organizasyonun bu işte Gülsuyu Ankara hattının da bu organizasyonun bir parçası olduğu ama böyle bir olayla çok çıplak biçimde bunun en azından bir yanının açığa çıktığı, soruşturma sürdükçe daha da ilerleyeceği yönünde bunun. Ve şöyle bir şey var, bir yandan da soruşturma neden umutluyuz, neden genişleyebilir? Çünkü öldürülen bir ülkücü ve bu soruşturmayı yapacak polisler, yargı vesaire çevrelerinde de ülkücüler etkili, partiden bağımsız olarak. Dolayısıyla bunu engellemeleri zaten başından beri görüyoruz. Hemen önemli bilgiler sızdı dışarı ve doğru da bu bilgiler doğrulandı sonradan.
Dolayısıyla böyle bir yanı var işin. Yani daha bir iki ay bu meseleyi konuşacağız gibi gözüküyor ve genişleyerek bazı şeylere ilerleyecek. Bu başka organizasyonlara. Bir de çok dikkat çeken bir şey var. Mesela Bahçeli suskun, MHP'liler suskun ama Kürşat Yılmaz açıklama yapıyor. Eski bir organize suç örgütü lideri. Bunu nasıl anlamlandırmak gerekir?
Yani şöyle, şimdi bütün bu suskunluğa baktığımızda aslında şöyle, kimin elinde ne varı görme süresi olarak bunu bakmak lazım. Hani kim elinde ne var, soruşturmayı nereye kadar yürütüyor, kimler ne yapabilir? Yani bu az önce bahsettiğim Cumhur İttifakı'nın güç dengeleri ve güç savaşı açısından bakıldığında kim elinde ne var, ne yapmak istiyoru netleştirene kadar bu suskunluk sürer.
Evet,
Sonra yani mesela işte bu milletvekiline kadar giderse, ya milletvekili bu bir fezleke hazırlanırsa iş başka türlü oluşur ondan sonra. Bu suskunluk ortadan kalkar, başka bir şeye dönüşür.
evet, evet. Orada ama
Mesele nereye kadar gidileceğini herkes görmek istiyor.
o milletvekilinin de Bahçeli için hem o milletvekili hem birkaç milletvekilinin adı geçiyor. Bu şiddet sarmalıyla da ilişkilendiriliyor. Ben şiddet sarmalı diyorum basitçe buna, kısaca bu gazetecilerin dövdürülmesi vesaire. Oradaki milletvekilleri vazgeçilmez milletvekilleri ve parti yöneticileri. Yani onların bir tanesinin bile fezleke yazılması ya da tutuklanması ki bunu gerektiriyor. Görünen o ifadelere de bağlı ama manzara bunu gösteriyor. Bu çok farklı bir şeye yol açar. MHP'yi darmaduman eder böyle bir şey.
Ya bunu göze alır mı iktidarın dinamikleri?
Hı hı.
Yani şimdi ortada bir cinayet var ve bu cinayette belli bir ülkücüler içerisinde belli bir gücü olan birisi.
Hı.
Hani bu açıdan başka şeyleri tetikleyebilir. Ve zorlaştıran da o, üstünü kapamak ya da yok saymak ya da unutturmak çok mümkün görünmüyor. Başka dinamikler açısından. Hani nereye kadar gidilebileceğini herkes görmek istiyor. Bir üste, bu iki zanlı dışında bir üste çıkmaya başladığında çok daha başka şeyler göreceğimiz ortada.
Evet.
Yani onun görülmesini bekleyecekler, beklenecek bence.
Bir de Türkiye bir laboratuvar gibi oldu. Hani bir siyaset bilimi laboratuvarı gibi belki. Başka hiçbir ülkede belki Kolombiya'da falan vardır bunun örnekleri ama çok net biçimde işte bir uyuşturucu meselesi, çete ve bunun da arka planı var. O Gülsuyu meselesi basit bir şey değil. Ankara'da işte Mamak, Tuzluçayır, Çinçin, İzmir'de Murtake, Eşref Efendi'de bir takım yerler, İstanbul'da Sarıgöl, Hep gecekondu bölgeleri, yoksul bölgeler ama şehrin içinde bir rant alanı oluşturuyor. Buraları kriminalleştirilerek, uyuşturucuyla anılarak boşaltılıyor. Sonra TOKİ konutları geliyor. Mesela Sarıgöl'de var TOKİ konutları. Şeyde var, Ankara'da, Çinçin'de var. Tam ortasına TOKİ konut dikiyor. Bu Gülsuyu'nda bu olmadı. Halk direndiği için, örgütlü bir yapı olduğu için mahalle, politik olarak bilinci yüksek anlamında örgütlü diyorum. Birlikte direndiler ve buna karşı uyuşturucu seferber edildi. Devlet destekliydi, kamu gücü destekliydi oradaki şey ve buna karşı yürüyüş yapanlar öldürüldü. Hasan Ferit Gedik öldürüldü. Bu çetenin bir üyesi şimdi kalkıyor, 35 yıl cinayetle aranırken, 35 yıl hapis cezası var üzerinde, geliyor Ankara'da bir cinayet işliyor. Ve asıl amacın yaralama olduğu da söyleniyor. Bu da çok kuşkulu bir yanıyla. Bilmiyorum yani, ama çok çok şey konuşacağız. Başka yerlere de uzanacak diye düşünüyorum.
Uzanacak gibi. Yani o aranan kişiyle ilgili çok başka iddialar da var. Yani aranmadı, yani arandığını kim söylüyor? Çok rahat bir şekilde İstanbul'da bir takım yerlerde görüldüğü, takıldığı ve o kişilerin de yine belli bağlantıları olduğu söyleniyor. Yani bu bir şeyi tetikledi. Yani öylesine geçiştirilemeyecek bir olay. Bu suikastla birlikte bir sürü şey aslında bir anlamda tetiklendi ve durulacağı da çok benzemiyor. Önce bir Cumhur İttifakı dinamikleri açısından nereye gideceğinin bir belirlenmesi lazım. Sonrası daha başka şeyleri de hem konuşturacak hem de takip ettirecek gibi.
Evet. Evet, bu hafta da süremizin sonuna geldik. Bundan sonra 20 dakikayla sınırlamayı düşünüyoruz. Mümkün olursa tabii. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Haftaya yine görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.